Yönelik projelere yüz bin T L'ye kadar hibe desteği veriliyor.
Değerli konuklar, açılış konuşmalarını yapmak üzere Akort Fuarcılık Yönetim
İnsanlığın tarımla tanıştığı bu topraklar tarih boyunca bereketiyle birçok kadim kültürü, büyük medeniyeti üzerinde yaşatmış ve yaşatmaya da devam etmektedir. Tarihin bereketini tescillediği Gazi şehrimiz Antep ilimizin yüz ölçümünün yarıdan fazlası tarım alanıdır. Meyveciliğin hakim olduğu tarım alanlarında marka ürün olan Antep fıstığı başta olmak üzere zeytin, üzüm, buğday, arpa, nohut, mercimek, kırmızı biber, biber, sarımsak ve nane öne çıkan güçlü ürünler arasında yer almaktadır. Bunun yanında e, hayvancılıkta da güçlü bir potansiyele sahip Gaziantep. yedi yüz bin baş, e, yedi yüz bin küçük baş, iki yüz bin büyük baş ve on sekiz adet de su ürünleri tesisiyle sektöre ciddi katkılar sağlamakta. Tarımsal üretimin yarın, yanında tarım sanayisini de geliştirmiş ender illerimizden olan Gaziantep, günümüz şehirlerinin ülke sınırlarını aşan rekabetinde e, tarım, hayvancılık ve gıda sanayisi ile ülkemizin tarımsal gücünü perçinleyen ve başarısıyla örnek teşkil eden en önemli illerimizden bir tanesi. Gerçekten biz de bakanlık olarak gurur duyduğumuz illerimizden bir tanesi.
E, fuar önemli bir fuar, her fuar önemlidir. Bu fuar alın terinin fuarıdır. E, bu fuar nasırlaşmış ellerin fuarıdır. Bu fuar helal kazancın fuarıdır. Bu fuarda emeği geçen herkesi tebrik ediyor. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyor. Yerel kalkınmada iki bin on dört yılında Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumuzda bir mühendis bakışıyla, on beş sene mühendislik yaptım. Bir mühendis bakışıyla ölçmediğiniz hiçbir şeyi düzeltemeyeceğinizi, imar master planı, ulaşım master planı ile birlikte iklim master planı yapmaya başladık. E, yem desteğinden tohum desteğine bütün şehrin tek tip e, desteğini verdik. Ama ustalık döneminde yeniden seçilip milletin huzuruna geldiğimizde gördük ki bizim mikro çalışmaya ihtiyacımız var. Kenan kardeşimizi işin başına getirip e, değerli müdürümle birlikte senkronize ettiğimiz zaman biz ilçe bazlı çalışmamızın çok daha önemli olduğunu, Nizip'te fıstığı ve zeytini desteklerken İslahiye'de biberi ve üzümü desteklememiz gerektiğini, Kargamış'taki çalışılan özel fıstığın ne kadar önemli olduğunu, burada Nurdağ'ın yaptığı moringa'nın kadın kooperatifleri için ne kadar önemli olduğunu, Oğuzeli'nin narını ve kurutmalığını desteklememiz gerektiğini gördük. Geldiğimiz noktada tarım okullarını açtık. Eğitim her şeyin başı. Oğuzeli'nde yaptığımız sistemle birlikte bugün artık biz ana ve ata tohumuna döndük. Edese diye bir buğday çeşidini dağıtmazsak eğer, biz getirdiğimiz başka bir buğday çeşidi daha fazla su istiyor. E, su yok.
Zaten o top, toprakta kalıyor. Edese ile kuraklığa dayalı, susuzluğa dayalı tohumla üç kat verim artırdık.
Bugün on üçüncüsü açılan Tarım Fuarı'nın tabii yıllar önce başlattığımızda Adnan Başkan'la aynı yönetimde beraber tabii bugünden hayalini e, kurmuştuk. Cenab-ı Allah nasip etti. Bugün de yine böyle bir güzel açılışta, e, Tarım Fuarımızın açılışında sizlerle beraber olduk. Son dört beş yıldan beri tarım bizim yükselen değerimiz. Tarım Kenti Gaziantep projesiyle başlayan bu yükselen değer, Sayın Valimizin de aramıza katılmasından sonra çok daha hızlı, çok daha dinamik bir sürece ulaştı.
Fuarların yapılması çok önemli. Bunu bütün şehirlerde görüyoruz. Türkiye'nin birçok yerinde çalıştık. Hepsinde bir heyecan var. Heyecan şu, ya keşke bizim de fuarımız olsa, biz de yapsak. Bunun başlatılması önemli. Bunun için size teşekkür ediyoruz Sayın Milletvekilimize. Ama bana göre başlatılmasından ziyade sürdürülebilir olması daha önemli. Burada başta sizin döneminde, döneminizdeki oda başkanları, siz olmak üzere, sonraki sanayi odamızın başkanları, meclis başkanları, akort fuarcılık, buna destek veren sektör, yerelde destek veren büyükşehir ve ilçe belediye başkanlarımız ve özetle de Gaziantep'in tamamı bu başarıda aslında bir pay sahibi. Görüyorum ki son üç yıldır fuarlara katıldık. Her dönemde bir adım daha ileriye gidiyoruz. İnşallah daha da ileriye gideceğiz. Kendimizle yarışıyoruz. Bu anlamda da Gaziantep bölgenin bir çekim merkezi oluyor. Ziraat Odası başkanlarımız burada. Dışarıdayken sulamayla ilgili konuşuldu. Hem Sayın Vekilimiz hem Fatma Bakanımız söyledi. Gaziantep'in bir büyük sulama işleri var. Nedir bunlar? İşte Nurdağ ve İslahiye'de Kılavuzlu projesi var. Oğuzeli'nde Kayacık projemiz var. Nizip ve e, Karkamış'ta barak sulaması var. Araban ve Yavuzeli'nde de Araban Ovası sulama projesi var. Her biri kendi içerisinde çok önemli ve bunların tamamını topladığımızda yaklaşık olarak bir milyon dekarın üzerinde bir araziye denk geliyor. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah.
Sumak dağıtıyoruz abi. İki tane al. Ne kadar istiyorsan o kadar. Teşekkür ederim. Sumak dağıtıyoruz. Buyurun. Buyurun abi. Teşekkür ederim. Buyurun. Bu alış. Alış mı istiyorsun? Al abi. Al abi.